Hadi at bakalım. Sıra sıra atıyoruz.
At. Oo, sıfır dört. Oo, anne attı bir tane. Devran yine atamadı. On iki yaptı.
Hadi.
Devran yine atamadı.
Ve bu
On üçte üç yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar Devran'la Onur'a bakın, jelibonlar aldım. Bu timsah jelibon var, yeşil jelibon var. Bir tane de kemikli jelibon var. Bakın şöyle hızlı göstereyim. Ve büyük bir kola jelibon var arkadaşlar. İkişer tane koydum. Devran'la Onur'a götürüyorum. Bakalım onlar görünce ne diyecek. Devran, Onur. Jelibonlar geldi.
Buraya koy, oraya koy.
Ama bu jelibonlar çok farklı, tamam mı? Gelin göstereyim size, gelin.
Abi bak o benim.
Bak şimdi bu büyük bir Coca-Cola jelibon. Biri senin.
Bana da bir kola.
Bakalım bakalım bakalım.
Ya şurada bir.
İşte burada burada buldum buldum. Bu Coca-Cola senin. Sen sarıyı çok sevdiğin için kocaman bir timsah jelibon.
Ben mavi seviyorum. Mavi mavi.
Hayır, bu mavi değil ki. Yeşil bu. Onur, bu senin olsun. Peki bu kemikleri gördünüz mü?
Aa,
Kemiklere bakın. Ya değişik değişik yapmışlar. Bu küçük kolalar da sizin olsun.
o kemik.
Bunlar da, bunlar da, bunlar da bizim olsun. Görüşürüz. Hayır, bunu da aldın. Onur.
Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun Onur?
Geçti.
Şeker verdim ama ben sana.
Ben portakal
Sen portakallı şeker olmadığı için mi ağlıyorsun? Çilekli şeker ister misin?
Hayır.
Ama portakallı şekerim kalmamış anneciğim. Şi- çilekli yemek ister misin? Onur portakallı şeker yok diye ağlıyor. Çilekli de yemek istemiyor. Al anneciğim çilekli ye. Tamam sen bilirsin. Üzülme tamam mı?
Arkadaşlar anneye şimdi şaka yapacağım bakın. Uzun zamandır yapmıyordum Devran, Onur. Bu tuvaletin kapısı da hep açık ha. Bakın şimdi. Devran ne haber, nasılsın? Ne yapıyorsun? Tamam, kolay gelsin.
Ya ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun? Devran, cips yiyorsun. Hazır mısın? Ice tea mi yoksa su mu?
Su.
Su mu? Hadi iç bakalım o zaman. En sağlıklısı su. Siz de çok su için çocuklar.
Hayır.
Hayır mı? Peki çilekli şeker?
Hayır.
Onur ne vereceğim sana ya? Ama burada bildiğim bir şey var Onur. Bu çikolatayı istersin.
Hayır.
Ya bu çikolatayı da mı istemedin Onur? Ne vereceğim sana Onur? Kesin buna evet dersin. Peki bu gofret?
Evet.
Evet mi? Asansöre bin, asansör, asansör geldi. Geldi. Dur ben de gelecektim. Ya beni almadılar. Ben de merdivenden giderim. Beni niye asansöre almıyor bunlar? Hep aynısını yapıyorlar. Geldim işte. Onlar geldi mi?
Ya ben sizden önce geldim. Devran bak, Onur'u bakalım, Onur'u. Devran. Onur. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada? Ben Onur'la Devran'ı görmeye geldim. Kim bunlar? Devran'ın yüzü ama Devran az önce oradaydı. Ama Onur da var burada sanki. Ne var sizin elinizde çocuklar? Korkutmayın beni. Devran, Onur. Dur şu bir ışığı yakayım. Ya siz beni mi korkutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bin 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 bin. Hadi hayatım aç. Bin bakalım, bin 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 bin. Tamam tamam. Hadi hayatım sen de bin, geç kaldık. Oo özür dilerim. Hadi.
Ee, herkes bindi. Baba nerede? Babanız yok. Allah Allah. Bekliyorsun, hadi.
Doğru ya, ben de binecektim. Ha.
Gerçekten hazırız herhalde, değil mi?
Hazırız aşkım.
E Devran nerede? Bu sefer de Devran yok.
Bu ne ya, ışınlanıyoruz mu?
Allah Allah.
Aşkım Devran top oynuyor arabanın önünde.
Yavrum hadi sene. Artık inmek yok arabadan, tamam mısınız? Kapatıyorum kapıyı. Tamamız herhalde.
Çocuklar herkes tamam, artık gidelim ya. Ne? Bu ne ya, herkes dışarıda.
Onur nereye gidiyorsun?
Bu yapamayını kapatmaya gidiyorum.
Oyun hamurunu çöpe mi atacaksın?
Balkonda
Hayır hayır atma sakın. <gasps> Onur ne yaptın? Onur pembe hamuru, oyun hamurunu balkondan aşağıya attı. Ya bir de diyorsun ki çöpe atacağım diyorsun ya. Ne kadar yaramazsın. Geç içeri hemen, kızacağım ama sana. Devran, Onur, körebeye hazır mısınız? Devran'ın yüzünü kapattık. Hadi bul bakalım Onur'u. Bakalım bulabilecek misin? Onur bu tarafta. Devran nereye arıyorsun? Hadi Onur'u bul, kalk ayağa. Onur nereye saklandın? Gel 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 gel. Onur gel bu tarafa, gel gel gel. Devran bulamadın mı hala ya? <laughs> Yakalayamadın. Koltuğa tut, koltuğu tuttun. Yakalayamadın ki. Onur kaç, Onur kaç. Bilmem, oyuncak elini masaya çarpacaksın, masaya. Onur bulamadı seni değil mi? <laughs> Hala bulamadı. Kaç kaç. Yanıma geldi bak, Onur yanıma geldi. Devran, Onur yanıma geldi. Ya tamam pes et, bulamadın tamam. Aa buldu vallahi buldu. Aa beni buldun, beni yakaladın.
Benim anneme.
Hayır Onur dur dur, nereye gidiyorsun? Onur sakın patlatma, abin kızar. Onur dur. Onur. <gasps> Ne yaptın ya? Onur neden patlatıyorsun, abin ağladı ya. Sana ne diyeyim ben, ne diyeyim? Onur. Onur şekerini seç. Bir tane, bir tane. Harikasın. Ömer seç, seç, şekerini seç. Şekerini seç. Devran nerede kaldı? Devran. Bak. Şekerini al. Sana seçme hakkı kalmadı sanırım. İki tane vardı.
Bu neli? Sen neli seviyorsun?
Neli? O neli söyle.
Sen, sen neli seviyorsun?
Söyle.
Bu senin sevdiğinden.
Neli?
Bunun içine atayım. Beğenmezsen yemezsin.
O neli?
Kolalı sanırım. Aa Devran bak Taksim'de ne geliyor Devran Onur. Küçük bir tren geliyor bakın. Çok güzel. Devran gördün mü? Tam da yanında durdu. Binelim mi? Hadi binelim. Durdu. Balık kraker ister misin Onur?
Hayır.
Peki. Cici bebe ister misin?
Hayır.
Bak şimdi buldum bak ne isteyeceksin. Bak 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 bak. Gofret.
Hayır.
Ya Onur ne istersin sen acaba? Buldum.
Hayır.
Bu cipsten de mi istemezsin?
Hayır.
Bak şimdi geliyor Onur. Kesin bunu istersin. Çubuk kraker.
Hayır.
Onur hangisini istersin sen abur cuburda ya? Ayıcık.
Evet.
Al o zaman ayıcığı.
Nom nom nom.
Bin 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 bin. Hadi hayatım aç. Bin bakalım bin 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 bin. Tamam tamam. Hadi hayatım sen de bin, geç kaldık. Oo özür dilerim. Hadi.
Ee, herkes bindi. Baba nerede? Babanız yok. Allah Allah. Bekliyorsun hadi sene.
Doğru ya, ben de binecek. Ha.
Gerçekten hazırız herhalde değil mi?
Hazırız aşkım.
E Devran nerede? Bu sefer de Devran yok.
Bu ne ya, ışınlanıyoruz mu?
Allah Allah.
Aşkım Devran top oynuyor arabanın önünde.
Yavrum hadi sene. Artık inmek yok arabadan, tamam mısınız? Kapatıyorum kapıyı. Tamamız herhalde.
Çocuklar herkes tamam, artık gidelim ya. Ne? Bu ne ya, herkes dışarıda. Metre sakız ister misin?
Hayır.
Ya. Bu şekerlere hayır diyemezsin. Peki bu şekerlerden ister misin?
Hayır.
Bu meyveli yoğurt çok hoşuna gidebilir ama Devran. Bu da mı? İşte geliyor. Bu çikolatalara ne dersin? Sen var ya Ozmo'ya hiçbir zaman hayır demiyorsun. Bunlar değil mi? İşte geliyor süt burger. Bu değil mi?
Asla.
Hangi abur cubur? Tamam tamam işte buldum bu meyveli yoğurttan o zaman değil mi? Yoksa bu mu?
Hayır, ben onu sevmiyorum.
Nero?
La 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 la.
Bence sen bunu istiyorsun. O muydu?
Hı hı.
O şekeri mi istedin?
Bilmiyorum ismini.
İstedin mi? Bu muydu?
Hı hı.
Başka devam edeyim mi? Bu mu? Bu şeker mi istediğin?
Evet babacığım.
Aa biri burada dişini unutmuş. Devran, bu diş senin mi?
Hayır, sadece diş yok bak.
Kimin dişi bu ya? Bir bakalım kiminmiş. Hey!
Bir şey soracağım dostum. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Bu diş kimin?
Benim de.
Senin mi hayatım?
Hayır, benim değil.
Kimin ya bu diş? Siz ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum. Burun temizliyoruz.
Ha, kolay gelsin. Bu dişin sahibini bulmam lazım.
Devran, Onur, bu oyuncaklar niye burada? Siz ne yapıyorsunuz buraya? Top havuzunu mu kurdunuz? Bir de keyif mi yapıyorsunuz ya? Ama bu top havuzunun içinde top yok ki. Yastık var, peluş var.
Bir de top.
Bir de top mu?